Arkadaşlar merhaba. 8. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözmeniz ve puanlarınızı yorumlar kısmına yazarak bizimle arkadaşlar paylaşmanızdır. Hazırsanız başlayalım.
Evet, birinci bölüm doğru yanlış bölüm arkadaşlar. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı temas ettikleri her noktaya aynen iletirler ifadesi doğru. Pascal prensibine göre sıvılar ve gazlar üzerlerine uygulanan basıncı sıvının veya gazın her tarafına aynen iletirler. Derinlik ve sıvı cinsi aynı kalmak şartı ile sıvının miktarı sıvının yaptığı basıncı etkilemez. Bu ifademiz de doğru arkadaşlar. Sıvıların basıncı P eşittir H çarpı D yalnızca derinlik ve yoğunluğa bağlıdır. Bunun dışında sıvının miktarı ya da kabın şekli arkadaşlar basıncı etkilemez. Yükseklere çıkıldıkça etki eden açık hava basıncı artar ifadesi yanlıştır. Yükseklere çıktığımız zaman açık hava basıncı azalacaktır. Çünkü üzerimizdeki gaz katmanı yüksekliği azalıyor. Torricelli deniz seviyesinde yaptığı deneyde civa yerine su kullansaydı açık hava basıncını daha büyük değerde ölçerdi. Bu da yanlış bir ifade. Burada açık hava basıncı değişmeyecekti. Yalnızca ölçüm sonuçlarına göre farklı cins bir sıvı kullandığı için sıvının yüksekliği biraz daha fazla olacaktı. Katı cisimler yüzeye dik doğrultuda kesilirse ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda azalacağı için basıncı değişmez ifadesi doğrudur. Herhangi bir düzgün geometrik katı cismini dik olarak kestiğimiz zaman hem yüzey hem de ağırlık aynı oranda azalacağı için basınç değişmez. Periyodik tablodaki tüm periyotlar bir metal ile başlar, bir ametal ile biter ifadesi yanlıştır. Çünkü bir A birinci periyot, daha doğrusu birinci periyot hidrojenle başlar, helyum ile biter. Yani bir ametalle başlar, yine bir ametalle biter. Biliyorsunuz soy gazları ametal grubunda adlandırıyoruz. Ametaller tel ve levha haline getirilemezler ifadesi doğrudur. Ametaller kırılgandır. Bu yüzden tel ve levha haline getirilemezler. Periyodik tabloda 7 adet grup, 18 adet de periyot bulunur. Bunun tam tersi arkadaşlar. 18 tane periyot, 7 tane, çok özdür, 18 tane grup vardır. 7 tane de periyot vardır. O halde bu ifademiz yanlış oldu. Soru 8 atlamışız. Naftalinin süblimleşmesi bir kimyasal değişimdir diyor. Süblimleşme bir hal değişimi olduğu için hal değişimleri de arkadaşlar fiziksel değişime girer. Bu ifademiz de yanlıştır.
Periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementlerin tümü birbirine benzer kimyasal özellik gösterir ifadesi yanlıştır. 1A grubundaki hidrojen elementi bunun dışındadır diyoruz.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi 0507 215 26 58 numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
B bölümünde arkadaşlar fiziksel ve kimyasal değişimleri bizden ayırmamız istenmiş. Şimdi bunları beraber sınıflandıralım. Peynirin küflenmesi kimyasal bir değişim olduğu için ikinci kutuya. Çaya limon sıkılması yine kimyasal bir değişimdir. Yine aynı yere koyduk. Mumun erimesi hal değişim olayı fiziksel değişimdir. Gök kuşağın oluşması yine burada bir fiziksel değişim gözlemliyoruz. 4 fiziksel değişim. Bitkilerin fotosentez olayı arkadaşlar kimyasal bir değişimdir. O halde 5 numarayı buraya yazacağız. Naftalin süblimleşmesi hal değişim olayıdır. Fiziksel bir değişimdir. Hamurun mayalanması, mayalanma olayları kimyasal değişime girer. 7 numarayı buraya yazdık. Gümüşün kararması yine gümüşün havadaki oksijenle tepkimeye girmesinden kaynaklanıyor. Yani bunu da kimyasal değişime yazıyoruz. Kolonyanın eli serinletmesi, kolonya bunu yaparken buharlaşıyor. Buharlaşırken de ortamdan ısı alıyor. Yani fiziksel değişim diyeceğiz. Su buharının yoğuşması yine bir hal değişim olayıdır. Hal değişim olayları fiziksel değişimdir. Elma suyundan sirke yapılması kimyasal değişimdir. Evet, şekerin suda çözünmesi ise yine fiziksel bir değişimdir diyoruz. Geçelim diğer bölüme. Evet, C bölümünde boşluk doldurma sorularımız var. Soruları okuyalım bakalım. Birinci sorumuz periyodik sistemdeki yatay sıralara arkadaşlar periyot diyoruz. O halde buradan periyodu eleyelim bakalım. Sıvılarda basınç nokta nokta ile doğru orantılıdır. Arkadaşlar sıvıların basıncı biliyorsunuz yoğunluk ve derinlik ile doğru orantılıdır. Bakalım burada hangisini kullanmıştır? Derinlik var. O halde derinliği yazabiliriz.
Üçüncü sorumuzda periyodik tabloda atom numaraları soldan sağa doğru ne yapması gerekiyor? Artar diyoruz. Kimyasal değişmelerde maddelerin kimlikleri, arkadaşlar maddelerin kimliği değişir. Fiziksel değişimde kimlik değişmezken kimyasal değişimde maddelerin kimliği değişir. Döbereiner elementleri nokta nokta halinde sınıflandırılmıştır. Üçlü gruplar halinde, yani üçerli gruplar diyebiliriz. Evet, üçerli gruplar halinde sınıflamıştır. Geçelim 6. sorumuza. Raptiye, çivi gibi cisimlerin uçlarının sivri yapılması basıncı arttırmak içindir. Çünkü yüzey alanını azalttığımız zaman basınç artacaktır. 7. sorumuz. Katılar üzerine uygulanan nokta nokta aynı yönde ve şiddette iletir. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynı yönde ve şiddette iletirken sıvılar ve gazlar üzerlerine uygulanan basıncı aynen iletirdi. Soru 8. Günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre, yazalım arkadaşlar, artan atom numaralarına göre düzenlenmiştir. Evet, geçelim diğer bölüme. D bölümü bir sorumuz var burada. Birinci şekilde tek bir çivi ile balonu çok rahat patlatabilmiştir. Ancak ikinci şekildeki gibi çok sayıda çivinin üzerine koyup üçüncü şekildeki gibi üstten kuvvet uygulandığında balonu patlatmakta zorlandığını fark etmiştir. Bu durum ile ilgili verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y koyunuz. 4 puanlık bir sorumuz. A. Şekil 3'te çok fazla sayıda çivi kullanılması balona etkiyen birim yüzeye düşen kuvvet büyüklüğünü azaltmıştır. Arkadaşlar burada balona etkiyen birim yüzeye düşen kuvvet büyüklüğü demek zaten basınç demek. Dolayısıyla basınç azaldığı için üçüncü durumda çok fazla çivi kullanıldığı için yüzey arttı, basınç azaldı. Birinci ifademiz doğru. Gelelim ikinci ifadeye. Şekil 3'te balona etki eden çivi sayısını azaltmak, balonun patlaması için uygulanması gereken kuvvetin büyüklüğünü arttıracaktır diyor. Halbuki burada aynı kuvvet uygulanmış. Burada basınç artacağı için balon patlar. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. Geçelim diğer sorumuza. Soru 2. Birinci kuşakta fenotipte baskın karakterde bireyler elde etmek isteyen bir bilim insanı aşağıdaki deneylerden hangilerini yaparsa kesinlikle amacına ulaşabilir demiş. X işareti belirtiniz diyor.
Sadece bir homozigot saf baskın, yani büyük A büyük A diyelim, özellikle olan iki bezelye çaprazlıyorsa yavrularda kesinlikle baskın fenotipte bireyler oluşur. İkinci birey ister homozigot çekinik olsun, ister melez olsun, ister saf baskın olsun fark etmez. Bireylerden bir tanesi bile saf baskın, homozigot saf baskın ise burada yavrular kesinlikle ve kesinlikle fenotipinde baskın karakteri ortaya koyacaktır. Doğru. Sadece biri heterozigot melez genotipli olan iki bezeyi çaprazlıyor. Şimdi bunlardan bir tanesi melezse diğerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Karşıdaki melez olduğu zaman yavrular kesinlikle baskın fenotipi ortaya koyar diyemeyiz. Çünkü iki tane melezden bir tane çekinik doğma ihtimali var. Karşı tarafın homozigot çekinik olma ihtimali var. Saf baskın olma ihtimali var. Fakat bizden kesinlikle istediği için bu ifademiz yanlıştır. Geçelim diğer sorumuza. Geçelim E bölümüne. Aşağıdaki periyodik tablo kesitinde verilen K, L, M, N elementlerinin yerlerini boşluklara yazınız ve doğru yanlış tablosunu bu elementlerin özelliğine göre tamamlayınız. Evet, bunların şimdi beraber yerlerini bulalım arkadaşlar. K elementi birinci periyot 1A grubunda arkadaşlar. Sonra L elementi bakalım ikinci periyotta grup olarak 1A, 2A, 3A grubunda. M elementine baktığımız zaman ikinci periyot 8A grubunda. N elementi 3. periyotta ve 8, 7, 6, 6A grubunda. O elementi yine kaç? 1, 2, 3, 4, 4. periyot 1A grubu elementi. Geçelim doğru yanlış bölümüne. K elementi tel ve levha haline getirilebilir. K elementi 1A grubundadır fakat metal sınıfında yer almaz. Çünkü 1A grubundaki birinci periyottaki element hidrojendir ve bir ametaldir. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. L elementi yarı metal sınıfında yer alır demiş. Bakalım. Evet, L elementine baktığımız zaman aslında L elementi atom numarası 5 olan bor elementini temsil ediyor. Dolayısıyla bor elementi bir yarı metaldir. Bu ifademiz doğru. N elementinin yüzeyi mat görünümlü. N elementi bir ametal olduğu için yüzeyi mattır, doğru. L ve M elementleri aynı periyotta yer aldığı için atom numaraları aynıdır. Hiçbir elementin bir başka elementle atom numarası aynı olamaz. Bu ifademiz yanlıştır.
K ve O elementleri aynı grupta yer aldıkları için benzer kimyasal özellik taşırlar demiş. K ve O elementi normalde evet aynı gruptadır. Genel olarak aynı grupta olan elementlerin benzer kimyasal özellik gösterdiğini söyleyebiliriz. Fakat bunun istisnaları var. K elementi metal değildir, ametaldir. Dolayısıyla O elementiyle benzer kimyasal özellik taşımaz. Bu ifademiz yanlış. Geçelim diğer sorumuza. Evet, F bölümünde aşağıda verilen deney ile ilgili ifadelerin doğru veya yanlış olduğuna karar vererek tabloyu doldurunuz. Boş erleni renklendirilmiş soğuk suyun içine daldırıyor ve herhangi bir değişim olmadığını gözlemliyor. Erlenin içine biraz sıcak suyla çalkalıyor ve geri boşaltıp cam borulu tıpayı tekrar kapatıyor. Sonrasında yeniden renklendirilmiş suya daldırıyor ve suyun yukarı doğru fışkırıp çıktığını gözlemliyor. Evet, A sorusunda ikinci aşamada sıcak su katılıp çalkalanması erlen içerisindeki gaz basıncının azalmasına neden olmuştur. Bu ifademiz doğru. İkinci aşamada içerideki gaz basıncı düştüğü için atmosfer basıncı ne yapıyor? Suyu iterek kabın içerisine girmesini sağlıyor. Birinci durumda boruda sıvının yükselmeyip üçüncü durumda yükselmesinin sebebi zamanla ortamdaki açık hava basıncının artmasıdır. Bununla gibi bilgi yok elimizde. Bu ifademiz yanlış. Şu anda ortamdaki açık hava basıncının değiştiğini söyleyemeyiz. Çünkü ortamdaki açık hava basıncı ya havanın sıcaklığının değişmesiyle ya da yükseltinin değişmesiyle değişir. C şıkkına baktığımızda deney yoğunluğu daha küçük olan bir sıvı ile yapılırsa boruda yükselip üste çıkan sıvı miktarı daha fazla olurdu. Evet, aynı miktar basıncı elde etmek için düşük yoğunluklu bir sıvıda daha yüksek bir derinlik olması gerekiyordu. Bu ifademiz doğru. Birinci durumda beher içerisindeki renkli sıvı üzerine açık hava basıncı etki etmemiştir diyor. Bu ifademiz yanlış. Açık hava basıncı temas ettiği her cisme etki eder. Geçelim diğer bölüme. Evet, test bölümü 9 puanlık bir bölüm arkadaşlar. Soru 1. Aşağıdaki bilim insanları ile verilen çalışmaları eşleştiriliyor. Buna göre hangi bilim insanı açıkta kalır? Elementleri artan atom numarasına göre sıralamıştır. Kimdir bu arkadaşlar? Henry Moseley. Mendeleyev'den bağımsız aynı dönemde benzer sıralama yaptı. Arkadaşlar bu Lothar Meyer. Bu da elendi. Eklediği iki satır ile elementler tablosundaki cetvele son şeklini vermiş arkadaşlar. Kimdir bu? Glenn Seaborg. Dolayısıyla burada ismini anmadığımız kim vardır? John Newlands diyoruz. Kendisi elementleri arkadaşlar müzikteki oktavlara benzetmişti hatırlarsanız. Geçelim diğer soruya.
İkinci sorumuz. Torricelli deniz seviyesinde ve 0 santigrat derece sıcaklıkta yaptığı deneyde cam borudaki cıva seviyesinin azalarak 76 santimetrede kaldığını gözlemlemiştir. Buradan yola çıkarak açık hava basıncının 76 santimetre civaya eşit olduğunu bulmuştur. Buna göre Torricelli hangilerini yaparsa deneyinde hesaplamış olduğu sıvı seviyesi 76 santimetreden daha az olurdu. Daha geniş boru kullanmak demiş, bu ifade yanlış. Daha geniş boru kullanmak, dar boru kullanmak, boruyu eğip bükmek, bunlar bu yüksekliği değiştirmez. O halde biri eliyoruz. Arkadaşlar zaten bir şey kalmadı. Cevap A şıkkı oldu. Yoğunluğu civadan daha az olan bir sıvı kullanmak. Yoğunluğu civadan daha az bir sıvı kullandığımız zaman o zaman sıvı seviyesi 76 santimetreden daha fazla olurdu. İkinci öncülümüz yanlış. Deneyi daha yükseklerde yapmak demişti. Evet, deneyi daha yükseklerde yapmak atmosfer basıncını azaltacağından dolayısıyla 76 santimetre civa seviyesine çıkamaz. Daha düşük bir değerde kalır. Dolayısıyla doğru cevap yalnız 3. Geçelim diğer sorumuza. Soru 3. Aşağıda periyodik cetvelden bir kesit verilmiş ve 3 elementin bulunduğu yerler taranmıştır. Buna göre özelliklerinden hangileri taranan 3 element için ortak değildir? Elementlere baktığımız zaman arkadaşlar birincisi hidrojen, diğeri bor elementi, bir diğeri de helyum elementi diyoruz. Buna göre bunların hangisi 3 element için ortak değildir demiş. Bakalım. Son katmanlarındaki elektron sayılarına göre gruplara yerleşme. Evet, hidrojen ve bor için bu ortak iken helyumun son katmanda 2 elektron olduğundan dolayı bu ortak değildir. Grubundaki elementlerle benzer kimyasal özellikler gösterme. Bunlar da arkadaşlar ortak değildir. Çünkü hidrojen bir ametaldir. Dolayısıyla hidrojen bir ametal olmasına rağmen bir A grubundaki metallerle yer alıyor, göstermiyor dolayısıyla. Bor bir yarı metaldir. Fakat kendi grubundaki bütün elementlerin hepsi yarı metal değildir. Helyum ise bir soy gazdır. Dolayısıyla soy gazlar grubunda yer alıyor. Yani bulunduğu grupla benzer kimyasal özellik gösterebiliyor. Dolayısıyla bunlar da ortak değildir. Üçüncü öncülümüz tablodaki diğer elementler ile etkileşime girmeme. Şimdi helyum diğer elementlerle etkileşime girmiyor. Bu ifade doğru. Helyum için doğru. Fakat hidrojen bir ametal olduğu için ametaller hem metallerle hem de ametalle tepkimeye giriyor. Bor bir yarı metaldir. Fiziksel yönden metallere, kimyasal yönden ametallere benzer. Dolayısıyla metallerle ve ametallerle etkileşime girme ihtimali var. Yani bu da ortak değildir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır diyoruz.
Evet arkadaşlar, sorularımız burada bitmiştir. Kendinize iyi bakınız. Başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.